Beş oldu. Arda kendi oyununu oyna.
Ben dünyanın en iyilerinden birisi olacağına her zaman inandım Arda için. Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Biraz önceki ses bağlantısından dolayı da özür dilerim herkesten. Heyecanlı girdik çünkü yayına. Nasıl olmayalım ki Real Madrid'de sular ısınmaya başladı. Aslında birçok kimse de bunu tahmin etmişti. Ve maalesef durum buraya doğru gidiyor. Biz daha önce Xabi Alonso'nun Thomas Tuchel'in başına <laughs> gelenlerin gelmemesi için Tuchel'in nasıl bir çözüm yolları arayışı içerisinde olduğunu söylemiştik. Ama Xabi Alonso Noel'i bile göremeyecek diyen gazeteciler başladı İspanya'da yazmaya. Hakikaten Xabi Alonso özellikle dün yaptığı basın toplantısında epey bir terledi. Bunun altını çizmem lazım. Takım bugün pes etmedi. Son ana kadar savaştık, bastırdık dedi. Ama Vinicius'la ilgili bir problemleri var. Bugün Atletik dergisi ve gazetesi İngiliz menşeili Vinicius'un Perez'le konuştuğunu ve eğer Xabi Alonso takımda kalırsa gitmek istediğini son dakika olarak The Athletic paylaştı bugün haber olarak ve bu konuda da farklı görüşler var. Oyuncularla baş edemediğine dair çok ciddi yazılar çıkmaya başladı İspanya basınında. El Clasico'dan sonra takım çöktü mü sorusu soruldu. Hayır, çökmedik dedi. Daha iyi oynayabileceğimizi biliyoruz ama çökmedik şeklinde bir demeç verdi ama tabii ki Xabi Alonso hariç bence buna İspanya'da çok fazla inanan kimse yok değerli dostlar. Neden diyeceksiniz? Hiç de Xabi'nin artık oyunculara soyunma odasında hükmedemediğini ve aynen bugün Radyo Marca'da yazıldığı gibi, söylendiği gibi sorun Xabi Alonso'nun ta kendisi diyorlar. Oyuncular onu dinlemiyor şeklinde iddialar var. Ve anlaşılmaz kadrolar kuruyor. Düz ve öngörülebilir bir takım ortaya çıkartıyor dediler. Yani ne yapacağını rakip takımın çok kolay çözdüğünü ve bu da aynen Ancelotti dönemindeki gibi sadece geçiş hücumuna yönelik bir takım faaliyetlerin olduğunu söylüyorlar. Şimdi biz burada Arda Güler'i bazen övüyoruz. Çoğu zaman duygusal davranıyoruz. Bize bazen kızan dostlar var ve bizi takipten çıkmakla tehdit ediyorlar. Çıkabilirsiniz dostlar. Biz burada Arda Güler'i eleştiriyoruz da birazdan da eleştirimizi de yapacağız ona. Ama inanın en az eleştiriyi İnanın yabancılar yapıyor. Biz çok çok fazla yapıyoruz. Dolayısıyla Arda Güler'le ilgili de kimse İspanya basınında çok olumsuz, bırakın haber geçmeyi, olumsuz bir haber bile geçmedi. Çünkü Rodrigo, Bellingham eleştirenler oldu. Vinicius'u, Mbappe eleştirenler oldu ama kimse Arda Güler'in eleştirmedi bu oyundan dolayı. Çünkü herkes biliyor ki Arda Güler 10 numara pozisyonunda neler yaptı ve nasıl öngörülebilir bir oyuncu olduğunu, sahada neler verdiğini herkese gösterdi. İspanyollar bizim gibi değerlendirmiyorlar. Çok daha analitik düşünceleri toplayıp derleyip fikirlerini ortaya koyuyorlar. Biz çok geriden geliyoruz Avrupa'da her şeyden olduğu gibi. Maalesef eleştirirken de verilerimizi toplarken de çok yanlış yerlerden topluyoruz. Son maçtan başlıyoruz toplamaya. Ama adamlar kesinlikle bunu yapmıyorlar. Arda ile ilgili bakın Sport gazetesi orta sahaya akıl ve yaratıcılık getiren tek isim oydu diyor. Ancak takımı tek başına taşıyamadı dedi Sport gazetesi. Bakın olumsuz haber yok. Sadece Defensa Central, Real Madrid'e yakınlığıyla bilinen bir gazete. Mbappe ile sahanın içerisinde bir takım sürtüşmeleri olduğunu yazmış. Ben de Defensa Central'a baktım, bu haberi göremedim. Değerli kardeşimiz Oğuzhan Poyrazoğlu, Arda ile ilgili videolar yapan gazeteci arkadaşımız bunu paylaşmış. Bu kardeşimizi de takip etmeyi unutmayın. Değerli paylaşımları ve haberleri var. Onun videosunu izledim. Oradan gördüm. Mbappe artık Arda'ya onu çok fazla yapamaz. Biliyor ki Arda onu en iyi besleyen ve onunla çok daha iyi oyunlar oynadığını herkes gördü zaten dostlar. O yüzden Mbappe'nin artık o şeyi de kalmadı Arda'ya karşı ama Bellingham zorluyor bütün şansını. Çünkü Bellingham Mbappe'nin takıma gelmesinden sonra bir bencillik zaten oluştu bu takımda. Bunu hiç göz ardı etmiyoruz kimse ama Bellingham bu işi çok daha yukarı seviyeye çekti. Ve bence takımda aşırı bir kümelenme var. Zaten Vinicius Alonso'ya bir iki adım çıkışmıştı zaten. Şimdi bunları alt alta üst üste topladığınızda olaylar farklı noktalara gidiyor. Bunu hep birlikte önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama şanslılar, çarşamba günü Olympiakos'ta bir maç yapacaklar. Olympiakos çok fazla gol yiyen bir takım. Zaten Barcelona'da orada 6 gol atmıştı onlara. Marca dedi ki Arda hakkında, markaja karşı iyi bir performans sergiliyor ve hücumu başlatıyor. Real Madrid'in 15 numarası neredeyse muhteşem bir gol atıyordu dedi. Gerçekten çok iyi vurdu topa. Uzak bir mesafesine olmasına rağmen yani çok az aşağıdan gitseydi kalecinin yapabileceği hiçbir şey yoktu. İlk yarı performansını 7, ikinci yarıdaki performansına 6 verdi Marca gazetesi. Şimdi ben As gazetesinde puanlarını size getireyim. Puanlamaya başlamışken As gazetesi arkadaşlar bakın Trent Alexander-Arnold'dan hiç not vermedi.
Rodrigo'ya da hiç not vermedi ki Rodrigo eleştirilerin de büyük odağında. Trent de aynı şekilde. Çünkü Trent 25 tane top kaybıyla oynadı bu maçta. Dani Ceballos'a da hiç not vermediler. Yine anlamsız bir şekilde Kylian Mbappe 2 yıldız aldı. Bellingham'a 1 yıldız verdi. Gol atmasına rağmen hatta asist bile yazdılar boynuna çarpan toptan dolayı. Bunu dünkü yayınımda söylemiştim. Şimdi dostlar Xabi Alonso eleştiriliyor, eleştirilerin odağında ama Bellingham da eleştirilerin odağında. Real Madrid büyük tartışmaların ortasında Elche'den bir puanı zor kurtardı diye Mundo Deportivo gazetesi bir başlık yaptı. Yine şöyle göstereyim size. Bellingham Elche karşısında Real Madrid'in beraberlik golünü atmasına rağmen Martinez Valero da hayal kırıklığı yarattı. Elche'nin stadında hayal kırıklığı yarattığına dair önemli yazılar paylaşıldı. Bellingham'ın takımı yönetemediğini ve oyun kurma anlamında, yaratıcılık anlamında eksikleri olduğunu yine birçok gazete ve yazar paylaştı. Oklar Bellingham'a da yönelmiş durumda ama dediğim gibi Arda'ya tek kelime eden yok. Tek kelime eden yok, biliyor musunuz? Kime baktım dostlar? Arda'yı her defasında eleştiren Maldini diye İspanyol milliyetçisi Julian Maldonado, Maldini diye bilinen Julian Maldonado bile Arda'ya hiç eleştirmemiş. Daha çok Rodrigo ve Xabi Alonso'ya eleştirilerini yöneltmiş. Ona da baktım acaba ne dedi diye. Hayır, o da eleştirmemiş. Çok ilginç. Eleştiremezdi zaten. Biz burada Arda takımın en iyi iki oyuncusundan birisi kesinlikle çıkmaması gerekiyor derken biz duygularımızı da katarak yorum yapmıyoruz. Bazen evet kabul ediyorum ama çoğu zaman ben burada asparagas haberden, başlıktan, kendimizi kandırmaktan uzak yorumlar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bak şimdi Mustafa Selçuk Rodrigo 29 maçta bir gol attı demiş. Kesinlikle buna çok dikkat çekti İspanya basını ve Rodrigo'nun bu konuda çok zor durumda olduğunu söylediler. Şimdi Trent Alexander-Arnold da eleştirilerin hedefindeki isim. AS gazetesi performansı beklentilerin altında dedi. Elche karşısında 25 kez top kaybetti. Nisan ayından beri böylesine yüksek bir sayı görülmemişti. Çok fazla orta ve hata yapıyor dedi. Her yerden orta yapmaya çalıştı. Evet, kornerleri ve duran topları etkili olan bir isim biliyoruz ama AS gazetesi bunun yeterli olmadığını, defansta kademeye girmekte ve defansta rakibe karşı pozisyon almakta zorlandığının altını çizdiler ve bu konuda Trent Arnold eleştirilerin hedefinde birisi. Onu da söylemem lazım. Yine Marca da aynı şekilde Trent Alexander-Arnold'u eleştirdi.
Trent çaresiz bir çözüm dedi onun için. Arda Güler yönetiminde sezona bu alanlarda başlayan taktiksel yaklaşım artık İngiliz'i mutlak bir ölçüt haline getirdi diyor. O vuruyor, uyguluyor ve yönlendiriyor. 25 top kaybıyla oynadı ve sadece %29'luk bir şut yüzdesi var diyor onun için. Gerçekten bunlar sorgulanır hale geldi Real Madrid'de. Bununla ilgili şu anda ben siteye de baktığımda yine Mario Cartagena diye gazetecinin haberi önüme düştü. Xabi Alonso'nun önemli değişiklikler yapmasından memnun ama oyuncu grubu arasında bir hoşnutsuzluğun baş gösterdiğini ve bunun endişe verici olduğunu Real Madrid yönetimi dile getirmiş. Bu haberlerde son dakika olarak yer almaya başladı yine. Aynı şekilde dostlar. Şimdi biz her zaman ne söylüyoruz? Arda ile ilgili eleştirilerimiz de var. Mesela dünkü pozisyon dostlar. Arda Güler burada Brahim Diaz zannediyorum topu kaptıydı. Arda'nın önüne düştü şu pozisyonda. Arda kaleye şut atmadı. Aslında buraya not da yazmışım. Arda onlar senin düşündüklerini 5 saniye sonra anlayabiliyorlar diye. Arda şuradaki kırmızı boyalı alana boşaldığını topu gördü. Çünkü bu rakip de üstüne geliyor Arda'nın. Şut atmamayı tercih etti ama atmalısın Arda kardeşim. Şu şutları buradan vurman gerekiyor artık. Bunlar sana zaten vermiyorlar. Çok ekstrem hareketler denemene gerek yok. Bunlar dediğim gibi senin düşündüğünün yarısını bile düşünemiyorlar sahada. Aslında doğru olanı yaptı. Rodrigo olayı anlamakta ve vurmakta çok geç kaldığı için top rakibe de çarptı ve farklı yöne gitti. Ama burada Arda topu vurmalıydı. Bakın Arda'nın yanında top burada. Buradan kaleyi kesinlikle denemelisin Arda. Çok daha fazla denemelisin. Çünkü artık zaten derin oyun kurucu olarak oynuyorsun. 8 numara pozisyondasın. Çok fazla hücumu destek vermeye çalışıyorsun. Bu arada gitgellerde yoruluyorsun. Ve bunları yakaladığında da kesinlikle kaleyi düşünmen lazım. Zaten sen hariç herkes kaleyi düşünüyor kardeşim. Lütfen bu dediklerimi yine göz ardı etme ve bu şekilde yapmaya devam et. Lütfen rica ediyorum diyorum. Bunu ancak buradan bu şekilde söyleyebilirim. Benim söyleyebileceklerim dostlar bunlar. Dediğim gibi Xabi Alonso tamamen eleştirilerin odağındaki ilk isim. Önündeki Olympiakos karşılaşması var. Sonra şöyle notlarıma bakayım. Sonra Girona ile yine deplasmanda ve Atletik Bilbao deplasmanları var ki Atletik Bilbao deplasmanları her zaman zor olmuştur Real Madrid için. Dolayısıyla Xabi Alonso'nun nasıl bir strateji geliştireceğine dair hiç kimsenin bir fikri yok. Ben onu çok net bir şekilde söyleyeyim size.
Sizin görüşleriniz varsa 1-2 dakika sohbet edip yayını kapatmak istiyorum. Çünkü hakikaten dün Arda hiç çıkmaması gerekirdi ama maalesef oyundan alındı. Ve Xabi Alonso'nun oyuncular üzerinde hakimiyetinin kaybolduğunu, kaybolmaya başladığını biz daha önceki yayınlarımızda zaten söylemiştik. Warriors World adlı dostumuz demiş ki Rodrigo'yu orada sağ ileride görünce evet yani kesinlikle zaten İspanyolların şu an en çok eleştirdikleri oyun Rodrigo'nun neden sağ açıkta başladığı. Çünkü Şubat ayından itibaren gol dahi atamadığını biliyorlar ve performansı giderek düşüyor. Biz zamanında Ancelotti döneminde Arda sağ açıkta kesinlikle oynar. Rodrigo'yu da Brahim Diaz'ı da keser dediğimizde ya olur mu abi sen neler saçmalıyorsun, bu Rodrigo bu Diaz bu diyenler şimdi Rodrigo niye sağda diyorlar. Çünkü bu oyuncumuzun kapasitesi fena bir yerde dostlar. Ben şu an bizim için en önemli iki oyuncu Arda Güler ve Kenan Yıldız. Bizim marka değerimiz. Özellikle Arda Real Madrid'de oynamasından dolayı her anı kayıt altında ve sürekli haberlerde olduğu için biz de Arda Güler'in daha fazla ülkemizin tanıtımı açısından, bu marka değerini kaybetmemesi açısından onun her anını izleyip yorumluyoruz. Ona bazen burada bugün olduğu gibi eleştirilerimiz de var. Kimse merak etmesin. Ama Kenan'ın da daha iyi bir takıma gittiğinde onun da çok konuşulacağından zerre şüphem yok. Önceliğimiz bunlar. Bu çocuklara yeni katılacak, örnek futbolcular olacak oyuncularımızı devamlı değerlendireceğiz. Mesela Enes Ünal'ı da unutmamak istiyorum. Enes Ünal uzun bir sakatlıktan sonra yine Bournemouth West Ham maçında oyuna girdi. Ve gerçekten girer girmez çok güzel bir şekilde topu önüne alıp bitirici bir vuruş yaptı sol ayağıyla. Onun adına çok sevindim. Çünkü özellikle milli takımımız için çok santrafor ihtiyacının had safhada olduğu bu dönemde umuyorum Dünya Kupası'nın kadrosunda Enes Ünal gibi tecrübeli bir oyuncu yer alır. Çünkü bazı özellikleriyle Enes Ünal'ı arıyoruz. Sakatlıklar olmasa çok daha farklı bir noktada olacağına eminim Enes Ünal'ın ama maalesef futbolda bu sakatlık oyuncuların baş belası ve baş ağrısı. Enes Ünal inşallah bir daha sakatlık yaşamadan bir sezon diliyorum. Dünya Kupası'nda ona ihtiyacımız olacak. Dostlar benim değerlendirmelerim bu şekilde. Mustafa Selçuk demiş ki adam adam eder inşallah pes etmek yok demiş. Evet kesinlikle Arda Güler pes etmek yok kardeşim, bizi duyuyorsan. Siz de farklı platformlarda değerli dostlar Arda Güler, Kenan Yıldız'ımızı yalnız bırakmamak, onlara moral vermek. Evet yapıcı eleştirilerinizi de yazın. Ben de yazıyorum bazen, siz de yazın. Buradan da söylüyoruz. Ama bunlar bizim ülkemizin en büyük marka değerleri, futbolumuzun gelişimi ve şu anda onu izleyen alt yaş gruplarındaki Türk oyuncular için inanılmaz bir rol modeller.
Çünkü önce zihinleri işgalden kurtarmanız lazım. Bu futbolda da böyle, her alanda da böyledir. Bizim zihinler işgal altında, kendimizi çok küçük gördüğümüz için hemen bir başarı bekliyoruz. Hayır, yapı taşları yavaş yavaş döşenerek gelir her zaman. Bu oyuncuların örnek olmalarına izin vermeliyiz. İşte TRT'ye de o yüzden neden Şampiyonlar Ligi maçlarını Arda'nın ve Kenan'ın şifresiz vermiyorsun demiştim. Yine yineliyorum. Siz de baskı yapın TRT'ye. Bu çocukların maçlarını şifresiz verilir. Şifreli verip kime hizmet ediyorsunuz? Ey TRT diyelim. Yani olacak iş değil. Neyse. Şimdi dostlar yayını kapatıyorum. Ne olur kusura bakmayın. Benim dünden beri çok moralim bozuk. Bunu söyleyeyim size. Çünkü oyuncular Xabi Alonso'yu yemek üzere. Korkulan olacak. Belki de daha kısa sürede olacak bu iş. Zannettiğimizden de kısa sürede olacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki Real Madrid'in belirleyici maçları var. İşte saydım. En önemlisi Olympiakos. Sonra Girona ile deplasmanda. Girona'nın artan performansı ve Athletic Bilbao deplasmanı var ki çok belirleyici olacak bence. Umuyorum Arda Güler çalışmaya devam etsin. Kimseye odaklanmasın. Dediğim gibi kendisine en ufak bir eleştiri yok İspanya basınında. Çünkü herkes neyin ne olduğunu görüyor. Her şey hayırlısı olur. Arda Güler çalışmaya devam etmeli. Şimdilik bu kadar. İlginiz alakanız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.